çok da iyi analiz eder. Bu analizi kendi iç dünyasında sağlayıp dışa daha esnek e, e, sunuyor olması lazım. Çünkü Haziran'dan sonrasında direkt onlarla ilgili alanlarda e, şey farklılaşımlar olacak. Belki bu şey korkuları olabilir, e, bilinçaltı alanları olabilir. Bu alanda e, hayat onları zorlayacak ve sosyal hayatlarında bunların e, farkındalığında olmak zorunda e, olmasını hissettirecek hayat onlara.
Doğru.
Ve sağlıkla ilgili de onları uyarmam gerekli.
Doğru.
Çünkü e, Başak bu alanda kendini gergin hissedebilir, analiz edemeyebilir, o alanı çözemediğinde sağlık sorunlarıyla karşılaşabilir. O yüzden onları e, sindirim alanında, yediği içtiği alanında da uyarmam e, gerekli.
Duydunuz mu efendim? Size diyor sevgili Başaklar. Bakayım ne demişler? Yükselen Aslan demiş Canan Demirtaş, sana bir sürü şey